Sağ olun, sağ olun. Yine evet, yine ben. Andromete kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizinle farklı bir oyunla karşı karşıyayız. Oyunumuzun ismi Art of War. Savaş sanatı gibi değişik bir oyun. Evet ama bugün oyunumuz, evet gördüğünüz gibi bugün yanımızda sürpriz bir konumuz var. Andromete'nin gelecekteki sahibi Mete.
Evet ben varım.
Bütün arkadaşlarımıza merhaba der misin Mete?
Merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba.
Evet, neyse tamam, fazla şımarmaya gerekmeden hemen oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, oyunumuzun mantığı gayet kolay gördüğünüz üzerine. Birinci seviyede başlıyoruz. Yaklaşık bir 20-30 seviye oynadım. İlk başta şöyle askerleri diziyoruz ve savaştırıyoruz. Çok canice bir oyun ama yapacak bir şey yok. Zafer! Alkış! Evet, birinci seviye. 10. seviyede gördüğünüz üzere 10. seviyede bir bayrak var. Mağazaya git diyor. Paralı tabii bunlar falan filan. Bunu geçiyoruz tabii direkt. Şimdi burada buraları hızlıca geçmemiz lazım. Yoksa sizi sıkar. Tabii burada bir alıştırmalar falan var değil mi Mete? Gördüğün gibi.
Evet, aslanlar var.
Ya piyade verdi. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi iki tane piyadeyi birleştir diyor. Bak oyun Türkçe, çok güzel bir şey. Askerleri birleştirdiğin zaman güçleniyor askerler. Evet, yukarıda da gösterdiği gibi 5 tane askerimiz var.
Acaba 3 tane
Karşı tarafın kırmızının 4 tane. Altına göre asker veriyor.
acaba 3 tane
Piyade verdi yine.
acaba 3 tane piyadayı birleştirince ne oluyor?
3 tane aynı birlikten olması lazım. Hani öbür iki seviye, diğeri tek seviye, birinci seviye olduğu için birleştirmiyor. Hemen yeniyoruz tabii yani. Güçlüyüz yani. Evet, yine zafer. Evet, şimdi buraları hızlıca geçeyim ki sıkmasın diyeceğim ama tabii burada bakıyoruz, inceliyoruz neden ne var diye. Evet. Tabii paralı şeyler falan var. Para en sevdiğim. Harcamadan duramam.
Orada ücretsiz bir şey vardı.
Önemli. Şimdi buraları hep aynı mantık olduğu için buraları hızlandırdım. Oyun sırasında da doldukça, bar doldukça asker basabiliyoruz. Ödüller falan veriyor. Buraları hızlı geçtim. Hep aynı şeyler. Karargaha asker atabiliyoruz. Bu şekilde.
Hep asker koyarsak daha güçlü oluruz. Ama gerek yok ona.
Kırmızı gidiyor yine. Yine aynı şey. Paramız, altınımız bitti bu arada. Yeniyoruz ya, sürekli yeniyoruz.
Okçular geldi az önce bize.
Ne öyle bir şey. Evet, hızlıca geçtik. Geçtik. Evet, hep galibiyet 7. seviye. Ama oyun ben sevdim yani. Böyle hızlı geçtim ama oyun bayağı eğlenceli. Askerleri birleştikçe güçleniyorsunuz. Evet. Oo, paralara bak, 200 lira, 500 lira, 1000 lira diyor. Allah'ım.
Ha, buralar görmeyin diye hızlı geçtim yani.
Yoksa çok sıkıcı olur.
Tabii bu arada şu var. 3. seviye askerler daha güçlü. Şekilleri de değişiyor tabii. Görünüşleri de değişiyor. Okçu veriyor bu arada tabii bize. Okçuları da birleştirebiliyoruz.
Okçu almış.
Evet. Falan filan 9. seviye. Tabii ben Turan taktiği yapıyorum. Arkadan askerlere basıyorum. Evet. Oyunu dedim. 11. seviye. Evet. Şimdi şu sandığı merak ettim. Bir de şöyle bir şey var. Bölge diye bir şey var. Bölgeler arasında mesela 70 seviyede açılıyormuş. Orada mesela 15 seviyede açılır. Bunu açtım ben ileride. Şu an gördün mü? 300 kişi falan. Vay be. Bayağı diyor yani. Burada hep savaşarak geçtik. Hep aynı şey olduğu için şimdi izlemek sıkar insanı. Hani. O yüzden.
Değil mi?
Evet.
Oyun böyle işte aslında ya. Hani anlatmaya gerek yok pek ama görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Ama gittikçe zorlaşıyor.
Neden? Çünkü askerlerimizi birleştirdik. Evet, bu bölgedeki askerlerin savaşı şu an. Normal mi ya? Normal seviyedeki değil de o gördüğünüz 11-12 değil. Bölgedeki böyle savaşıyoruz. Hediye almak için. Hep de kazanıyoruz ya.
Ne?
Orada kar macerası da vardı.
Evet, onu da geçtim. Ve derken tabii böyle ilerledikçe bize yeni bir oyun ilerledikçe oyun bize yeni bir kahraman veriyor. Oyundaki kahramanları da ekleyebiliyoruz. Mesela ben Gollum diye bir şey aldım. Gollum. Kölem mi? Gollum mu? Gollum öyle bir şey. En öndeki var ya siyah. Bak görüyorsun.
Evet.
O da bir yaratık gibi bir şey böyle. O da hediye verdi. Şimdi bize değişik bir şövalye verdi. Bunun özel şeyi de var.
Neyi?
Şimdi başlatıyoruz. 3 noktada başlatabiliyoruz bunu diğer askerlerden ziyade.
Bir de 31 kişi daha az.
Evet. Altta bu şövalyenin özel yeteneği var. Soldaki şey de mesela hani 4x dediği zaman mouse tıkladığımız, dokunduğun zaman yine asker veriyor bize.
Ama ona gerek yok. Çünkü çok güçlüyüz.
Evet, gerek yok çünkü askerlerimiz güçlü. Türk askeri. Evet, bir de arena yapmışlar. Ekstradan online oyuncular için. Bu arada oyunun süresince hiç reklama rastlamadım. Bilmiyorum, bana böyle denk geldi. Hiç reklam açılmadı. Oyun içerisinde online oyuncular için arena yapmışlar. Bu da hoş olmuş. Evet, meydan okuyorsunuz.
Meydan okuduk.
İşte bak gene aynı seviyede. Tabii burada hani bayağı bir meydan okuyunca ödül verdi. Belli bir seviyeye geçtiğiniz zaman mesela 10.000 altın mı verdi? 100.000 altın mı? Öyle bir altın verdi bana. Geçtik. Tabii bu parayı ne yaptım ben? Asker bastım. Şu an en son gördüğüm asker böyleydi. Tabii gelişmiş olanlar bunlar.
Evet Mete, oyun hakkında ne düşünüyorsun oğlum?
Oyun güzel. Güzel. Yani güzel.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 8.
8. Mete 8 dedi. Sana puanım 8 kanka dedi. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Bir başka oyunda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basın. Görüşürüz.
Görüşürüz.